Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mükemmel, adeta güzel bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft parodi okul canavarı modeli arkadaşlar. <clears throat> Okul canavarı modeli. Eğer bunu vermemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya elli like atın. elli like de verilecektir arkadaşlar. Ama yürüme animasyonu falan yok. Yapabilenler yapsın. Ben arkadaşıma söylerim, yaparsa yapar arkadaşlar. Ben yaparsa veririm sizlere de. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içini falan da göstereyim. Şurada şey yazıyor zaten. bir artı bir iki, iki eksi üç beş yazıyor. Yanlış ama bu toplam olacak. iki eksi üç bir eder arkadaşlar tabii ki de. Onu bilmeyen de yok. Çok güzel. ikiden üç çıkmadığı için komşuya gidiyoruz. Bundan bir aldık. Dur şimdi bak. ikiden üç çıkmaz. Komşuya gittik. Bir tane aldık. on iki oldu bura. on ikiden üç çıktı. dokuz.
Akşam işlerinden beğendiklerini seçelim.
Nasıl oluyor oğlum bu?
Hayırlısı olsun.
<clears throat> Neyse. Arkadaşlar her şey tam. Sadece yürüme animasyonları yok. Görmüş olduğunuz gibi. Kitap falan da var kafasında. Eğer bunu vermemi istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar bu videoya elli like atın. yüz diyecektim az kalsın. yüz like atın. Ay elli like atın arkadaşlar.
Çok iyi düşünmüşsün.
elli like da vereceğim arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki videoda arkadaşlar ne vereyim yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Öğretmeniniz çok.